Süper fikir.
Vallahi beğendin mi?
Beğendim.
Ben sensiz hayatta yapamazdım bunu ama.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bir şey mi oldu?
Kesin bir şey. Bir sakin ol, dur. Ne oluyor? Dur dur bir panik olma.
Size bir haberim var. Arkadaşlar Fabri piyasaya yeni bir parfüm sürüyormuş. O yüzden bizim de Red Mode kampanyasını hız kazandırmamız gerekiyor. Mecburen takvimi öne çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu da demek oluyor ki...
Ee, fazla mesai.
Aynen.
Bravo. Bu süreçte biraz yorulacağız maalesef ama benim sizlere güvenim tam. Harika bir iş çıkartacağımıza eminim ben.
Yapacağız, yapacağız. Tabii ki harika bir iş çıkaracağız.
Arkadaşlar sizlere çok marjinal, çok orijinal, çok çılgın, şeytanın bile aklına gelmemiş bir fikrim var.
Sizin evde çalışacağız.
Aynen öyle. Ah. Bana gidelim, daha rahat çalışırız. Orada fikirler bir havalarda uçuşuyor çünkü. Nedense, ne hikmetse. Şimdi ne yapacaksanız siz yapın. Akşam sekizde bende buluşuruz.
Tamam, tamam Can Bey.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar full enerji istiyorum. Bütün hazırlıklarımızı yapalım.
Tabii, tabii.
Çıkalım biz de hemen.
Ee, canım, benim önce bir eve uğramam lazım.
Ha.
Ee, küçük bir işim var da.
Ha, evet, tamam. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok, sağ ol. Abla! Abla! Ab ha, annem Melahat ablanın kuaförüne girdi, şimdi gördüm.
Ah tamam süper. Başlıyoruz o zaman.
Hadi başlıyoruz.
Gibi o zaman hadi.
Evet. Allah.
Ayol tutturmuş kız illa da ben kocaya varacağım diye. Allah Allah arkadaş sen daha kaç yaşındasın demiş annesi ona. on sekiz yaşında. Ya ne acelem var? Al, doğru diyeyim ne acelem var ya. Sanki etrafta koca kalmadı. Yok anacığım bunlar yeminle laf dinlemiyorlar. Yok sen ne söylersen söyle. Yine kendi bildiklerini okuyorlar.
Anne! Babam çok fena fenalaşmış. Nerede? Evde, salonda.
Nihat!
Ay, ay Ay, ben de geleyim, ben de geleyim.
Kocacığım!
Dur yok yok Melahat abla biz hallederiz.
Kocacığım!
Ee, sen dükkanı boş bırakma yani. Ben sana bütün detaylarını anlatacağım, tamam mı?
Ay iyi madem.
Hadi Allah'ım ya Rabbim neler oluyor ya? Bak heyecanlandım gördüm bak içim çıktı şimdi. Ay.
Baba!
Ne oldu kızım?
Çok fena.
Ne fena?
Annem fenalaşmış.
Nerede? Nerede?
Ablam söyledi, evde herhalde, o aradı.
Evde mi? Aa, Mevkibe! Mevkibe! Mevkibe!
Nihat! Nihat'ım! Nihat!
Mevkibe! Ha, Mevkibe!
Nihat iyi misin?
İyiyim.
Nihat ne oldu sana? Ne oldu?
Çok korktum.
Tansiyonu mu? Tansiyonu fırladı, şekeri fırladı. Ne oldu sana?
Yok yok iyiyim ben, iyiyim.
Ay ya sana bir şey olsaydı Nihat?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Vallahi oldu bu iş. Vallahi ablacığım aklımıza bir yaşayalım. Kapıyı kilitlesek mi?
Ay evet, bunların sağ solu belli olmaz.
Ee? Sen fenalaşmadın mı?
Sen hasta değilsin.
Yo iyiyim ben.
E ben de iyiyim. Melahat'a uğradıydım.
He.
Kız! Şşt! Ne yapıyorsunuz? Bak ayıp oluyor ama ha.
Aa Leyla, Sanem, çocuklaşmayın ama.
Bak kızıyorum ama ha.
Anneciğim vallahi ben kaçtım, işim var. Eğer uslu durursanız ablam belki açar kapıyı.
Aa, kızım uzattınız ama.
Çocuklar şey yapmışlar.
Evet. Çocukluk işte. Ha.
Vallahi hiç sesleri çıkmıyor. Normalde annem kapıyı kırardı.
Değil mi değil mi? Konuşuyorlar demek ki.
Neyse hadi ben Can'a gidiyorum.
Tamam ablacığım. Ben de Osman'ı ararım, buralardadır belki.
Abla ben ne yapacağım ya? Stresten öleceğim yemin ediyorum.
Ay ablacığım sakin ol. Ya ben de geleyim diyeceğim ama sadece kreatif ekibi çağırdılar.
Yok senin gelmen olmaz. Hadi ben kaçtım. Hadi bir şey olursa ararsın.
Tamam canım hadi bay.
Canım, hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Gel. İyi misin bir tanem? Ha?
İyiyim balım, Aa, iyiyim.
İyisin. Yani canım cicim tatlım dışında iyi misin yani? Biraz gergin gibisin. Ha? Kafan başka bir yerlerde gibi.
Yo, ee, çok iyiyim aslında ama biraz yorgun hissediyorum sadece kendimi.
Yorgunsun biraz. O zaman ben seni böyle kollarıma dolayayım. Şöyle sıkı sıkı sarılayım. Sana güzel güzel enerji aktarayım. Hı?
Biz geldik.
Ben geldim.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tatlım.
Anneye bir hoş geldin yok mu? Hı? Ah biliyor musunuz? İnsanın evi gibi yok. Yani beş yıldızlı otelin bile rahatlığı yok insanın oğlunun evinde.
Sen de sorma zahmetinde bile bulunmadan geldin değil mi? İstenmediğini bile bile.
Can.
Emre'cim sen de mi öyle düşünüyorsun?
Ha olur mu öyle şey anneciğim? Gel ben seni odana yerleştireyim.
Peki şunu asar mısın tatlım? Sağ ol canım. Ne tarafta? Sol, sağ?
Soldan. Ya otelde rahat edememiş. Gel beni al dedi. Mecbur getirdim. Neyse şunları yerleştireyim.
Ben bakarım tatlım.
Annem güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Benim değil.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba, geldik biz.
Vakit kaybetmeden çalışmaya başlayabiliriz. Yerleşin. Evet arkadaşlar, bizim stratejimiz aşağı yukarı bu şekilde. Bunu koruyalım. Biraz da tabii rakibimizin nasıl ilerlediğini de bilmek lazım.
Parfüm henüz yapım aşamasında. Şimdilik bildiğimiz bu kadar.
Evet. O zaman biraz da Fabri'nin nasıl adımlar atacağını tahmin etmeye çalışalım. Yani bu kadar kısa sürede etrafa hiçbir şey duyurmadan nasıl bir şey yapmış olabilir? Bir fikri olan var mı?
Ee, Can Bey, son çıkardığı parfüm bir öncekinin bir varyasyonu.
Evet, uzun süredir yeni bir şey çıkarmıyor zaten. Kendini tekrar ediyordu. O yüzden şu anda heyecanlı olması açıkçası beni çok korkutuyor.
Sanem sen çok sessizsin. Bir fikrin var mı?
Ee, şey, belki de eskiyi tekrarlayacaktır. Yani ne varsa eskilerde var diye düşünüp hani nostalji gibi.
Fabri'nin iddialı olduğunu biliyoruz zaten Sanemciğim. O yüzden saçma sapan bir şey söylüyorsun şu anda sırf konuşmuş olmak için yani.
Aslında Sanemciğim çok haklısın. Yani ne varsa eskilerde var diye düşünmeleri çok mantıklı. Mesela ben yıllardır aynı parfümü kullanıyorum. Bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. O zaman e, acaba şöyle bir forecasting yapacak olursak bu yılın öne çıkan moda renkleri mercan rengi ve yanık turuncu. Buradan yola çıkarak çiçek notaları ağır basan egzotik bir parfüm diyebilir miyiz?
Ha, olabilir tabii. Başka?
Yani bu kadar heyecanlı olduklarına göre bence kesin kadın parfümü.
Sanemciğim,
Hümacığım, ay. Aa, çok özür dilerim. Ee, evet buyurun.
Canım, senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Ben şimdi mutfağın yabancısıyım ya, senin şu meşhur çayından bir bardak alsam.
Tamam, bu isteği hiç yadırgamadım. <laughs> Hemen.
Hadi canım.
Emre, senin bir fikrin var mı? Belki bir dış göz olarak katkıda bulunmak istersin.
Bence de kadın parfümü de yani içeriği hakkında pek tahminim yok.
Teşekkürler.
Hüma Hanım buyurun çayınız.
Ah, tatlım çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Can, ben böyle <laughs> sizi rahatsız etmiyorum değil mi? Böyle hani dolaşıyorum falan.
Yo, ben seni yok saydığım için zaten fark etmiyor. Yani rahatsızlık vermiyorsun o yüzden. Ee, arkadaşlar bir ara verelim bence. Mutfakta her şey var. Çay, kahve, soda. Keyfinize bakın, takılın biraz.
Hmm, muhteşem. Ellerine sağlık Sanemciğim, bayıldım. Ben aslında çay sevmem ama bu müthiş olmuş.
Gerçekten mi?
Evet.
Beğenmenize çok sevindim. Afiyet olsun.
Can, annenle aramızdaki buzlar eriyor.
Hı.
Yani bana çok iyi davranıyor, fark ettin mi?
Bence hiç erimesin o buzlar. Gerçekten hiç gerek yok. Yani aranızda iyi falan olmasın. Hiç sıkı fıkı olmayın yani. Tamam mı? Hiç yüz verme, güvenme de. Sen onun aklından neler geçtiğini hiç bilemezsin, anlayamazsın yani.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyor.
Yani ben şey sanmıştım, hani bana iyi davranıyor, aramız iyi olacak gibi düşünmüştüm.
Ee, ben bakarım.
Bak Güliz. Bence biz ne yapalım biliyor musun? İşimize odaklanalım, konsantre olalım. Yani bu parfüm senin uzmanlık alanın. Ben sana harika fikirler bekliyorum. Tamam mı?
Selam.
Ah! Aa!
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk Derencim. Merhaba.
Hı.
Ya bunu...
Bunun ne işi var burada diyeceksin değil mi? Deme artık. Her gördüğünde aynı şeyi söylüyorsun. Geliyor işte, yapacak bir şey yok deme.
Vallahi bunu söyleyecektim.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk canım. Evde çalışıyor musunuz? Hüma Hanım aradı beni de. Canı sıkılmış herhalde. Gel biraz laflarız dedi.
Ya hiç kırmaz beni. Gel, gel geç geç şöyle.
Ne güzel, süper görünüyor.
Ya işte gençler böyle vızır vızır çalışıyorlar.
Bana bak. Bunlar ne ara bu kadar samimi oldu?
Ya partide tanıştırdım. Ceyda'nın babasıyla annem arkadaşmış. O yüzden öyle bir samimiyet yani.
Can, diyorum ki bugün çok iyi gittik. Ekip de biraz yoruldu. Ne dersin, bitirelim mi artık?
Öyle mi diyorsun? Bence de ya. Çalışasım hiç yok. Tadım da kaçtı zaten. Arkadaşlar e, geç oldu. Bence bitirelim. Yarına da enerjimiz kalsın. Çok teşekkürler. Harikaydınız hepiniz. Her zaman gibi. Çok sağ olun. İyi geceler arkadaşlar. Seni hiç bir yere bırakmam. Benim seninle daha yapacaklarım var. Sen öyle hemen gidemezsin.
Efendim abla.
Abla mı? Bakayım.
Evet.
Ablaymış ya hakikaten.
Gerçekten mi? Ay barıştılar yani. Ay süper, çok sevindim. Tamam. Tamam merak etme. Hadi görüşürüz.
Annene babam mı?
Evet barışmışlar.
Çok sevindim. E ben sana diyordum barışacaklar diye. Bak barışmışlar. Bu şunu kafana taktın o kadar.
Can benim...
Eve gitmen lazım.
Evet bir de...
Geç olmadan gitmen lazım bak.
İkide iki.
İkidir ağzından lafı alıyorum. Çok ilerlettim ben kendimi. Ben seni bırakayım o zaman, sonra da dağ evine geçeceğim ben.
Sen orada mı kalacaksın?
Yani o burada kaldığı sürece ben de dağ evinde kalacağım.
Tamam Can tamam.
Aa tatlım güle güle.
İyi akşamlar.
Can, gidiyor musun? Konuşamadık.
Gideyim ya, geç oldu, kalkayım artık.
Oğlum sohbet edecektik daha öyle düşünmüştüm.
Yanlış düşünmüşsün.
Ee, bir şey içer misin?
Kahve içerim ben.
Koş.
O zaman çok güzel bir kahve yapıyorum.
Tabii.
Ah Mevkibe!
Anne!
Oh! Oh!
Anne vurma! He.
Ay!
Anne!
Ah! Oh! Eline sağlık Mevkibe.
Ay ödüm patladı ya.
Gel. Aşkım.
Ah!
Gel aşkım.
Ay bir daha sakın küsmek falan yok, tamam mı?
Evet vallahi hiç bu kadar uzun süre küs kalmamıştınız. Ne yapacağımızı şaşırdık vallahi.
Biz oyun oynamayı biliyorsunuz ama. E, yüreğimizi indirecektiniz be.
Vallahi ben eve nasıl geldim biliyor musunuz siz?
Başka çare bırakmadınız ki birbirinizin kıymetini anlayın diye yaptık.
Ve aynen öyle. Aklımıza başka bir şey gelmedi vallahi.
Bir şey söyleyeyim mi? İşe yaradı ama.
Yaradı. Yaramaz olur mu hiç?
Bundan sonra küslük müslük yok. Değil mi aşkım?
Yok. Bundan sonra yalan, dolan, sır saklamak da yok ama.
Tövbe yok asla. Asla yok.
Oh be! İşte en güzel şey bu. Aile olmak değil mi? En güzeli de benim ailem. İyi ki varsınız. Oh.
Ablacığım konuşamadık. Nasıl geçti akşam? Hüma da geldi mi?
Geldi evet.
Kötü mü davrandı sana yine?
Hayır kötü davranmadı da Ceyda ile arası iyi sanırım. Onu da çağırmış.
Ay yok artık. Ay gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Ben şimdi anlıyorum senin niye bu halde olduğunu.
Benim canımı sıkan bu değil ki sadece. Bütün gece Fabri'nin nasıl bir koku çıkaracağını, onu nasıl alt edebileceğimizi konuştuk. Ben hiçbir şey söyleyemedim tabii. Yani kokuyu benim verdiğimi söyleyemedim.
Ay bilemiyorum ki ne yapsak acaba? Gerçeği söylesen mi?
Söyleyemiyorum işte. Cesaret edemiyorum bir türlü. Yani gün geçtikçe sanki durum daha da kötüleşiyormuş gibi. Ama daha fazla saklamak da istemiyorum ondan. Abla ben bence çok büyük bir hata yaptım.
Hayır ablacığım Sanem. Bak o gün için en doğru olan karar buydu. Can'ın ceza alma ihtimali vardı.
Belki de ceza almayacaktı. Ben boş boşuna panik yaptım. Kendi içimde durumumu o kadar büyüttüm.
Hayır olay sadece o değil ki. Eğer Fabri şikayetini geri çekmeseydi şirket müşteri kaybedip iyice itibarsızlaşırdı. Ya iflas bile edebilirdik Sanem. Bak bu Red Mode kampanyası toparlamamızı sağladı biraz. Sen sadece Can'ı değil aynı zamanda şirketi de kurtardın.
İnşallah Can da beni anlar ve affeder o zaman. Çünkü konuşacağım, her şeyi anlatacağım. Başka çarem yok benim.
Sen bilirsin.
Neyse. En azından annemle babam barıştı. Mutlu olacak bir şey var yani.
Evet evet ya. Vallahi işe yaradı planımız. Yardım edeyim sana gel.
Abla, bana şans dile tamam mı?
Bol şans ablacığım. Ne yapacaksın? Ajansta mı konuşacaksın?
Yok hayır. Çıkaracağım onu dışarı. Yani yalnız konuşmam lazım.
Tamam.
Çok stres.
Günaydın.
Günaydın.
Sanem. Önemli bir şey konuşacağım seninle. Müsait misin? Odaya geçelim mi?
Ee, şey, müsaitim de önce bir Can'a uğrasam.
Acil.
Tamam. Tamam hemen geliyorum.
Sanem, Sanem. Hiç çıkarma üstünü. Üstünde kalsın. Çok iyi. Bayağı iyi, çok yakışmış. Bir dön. Harika. Bir tanem hemen çıkmamız lazım. Çok acil.
Nereye?
Ne nereye ya? Ne nereye ya? Nereye, nereye, nereye? Habire nereye diyorsun? Her seferinde nereye diyorsun yani? Sürpriz işte. Söyleyemem. Sürpriz. Hadi gel.
Can.
Sen bildin. Sen bildin onu.
Ben.
Can, bir şey söyleyeceğim sana. Ben de buraya gelelim diyecektim sana.
Ha. Gerçekten mi?
Evet. Yani yalnız kalıp konuşmak için.
Konuşmak için. Ha. Ben senin ne konuşacağını biliyorum aslında.
Gerçekten mi?
Aha. Yani keşke bu konuya hiç karışmasaydın.
Can, gerçekten senin beni anlaman lazım.
Sanem, yani ben anlıyorum annemle aramın iyi olmasını istiyorsun. Bu benim için hiç kolay bir şey değil. Yani bırak ben kendim halledeyim. Tamam mı? Sen hiç karışma. Yani ben üzülenin sen olmasını asla istemem.
Tamam canım.
Tamam. Güzel. Anlaşmamıza sevindim. Hadi gel.
Can. Can inanmıyorum.
Çiçekler çok güzel kokuyor.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Hiçbiri senin kadar güzel kokmuyor ama.
Can keşke hep burada kalsak. Yani kimsecikler olmasa. Sen, ben, doğa.
Sıkılmaz mısın benden?
Hayır sıkılmam. Neden sıkılayım ki?
Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek
Biliyor musun eski Mısır'da insanlar bu sol elin yüzük parmağında böyle insanın kalbine giden bir damar olduğuna inanırlarmış.
Gerçekten mi?
Gerçi modern tıp böyle bir damarın olmadığını kanıtlamış ama yine de aşık insanlar evlendiklerinde yüzüklerini bu sol elin dördüncü parmağına takıyorlarmış ki sevgilisinin kalbini kalbinde hissetsin diye.
Al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, AL AKLIM GİBİ HİSSİMİ, al çünkü özlüyorum.
Can? Can bu taş...
Evet Sanem, bu beyaz ay taşı. Sanem sen benim aydınlık yüzümsün.
Ama ben bu taşı kırmıştım yani. Sen bu taşla yüzük mü yaptın?
Sanem ben seninle tanıştığımdan beri kendimi bambaşka biri gibi hissediyorum. Ama hiç olmadığım kadar da kendimdeyim. Yani acayip korkuyorum ama hiç olmadığı kadar da cesurum. Tüy gibi hafif hissediyorum kendimi ama hiç olmadığı kadar da güçlüyüm. Seninle tanıştığımdan beri gözlerimi, ellerimi, kalbimin atışını hissediyorum Sanem. Ve hayatımın sonuna kadar da gözlerim gözlerinden, nefesim nefesinden ayrılmasın istiyorum. Benimle evlenir misin?
Can, ben teklifini çok kabul etmek istiyorum. Ama
Ama mı? Ama ne Sanem ya? Bir kurtulamadık şu amalardan fakatlardan ha. Yani kabul etmeyi çok istiyorum ne demek ya?
kabul edemem Can. Yani kabul ediyorum diyemem sana.
Reddediyorsun yani.
Hayır. Hayır, öyle bir şey söyleyemem. Söylemem mümkün değil.
Tam olarak ne demek istiyorsun Sanem yani? Anlamakta güçlük çekiyorum.
Can, benim sana söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Bizden de mi önemli, şu anımızdan da mı önemli?
Bunu bir an önce söylemem lazım. Yani senin bilmen gerekiyor. Can, ben...
Sanem! Sanem!
Abla?
Leyla?
Can Bey kusura bakmayın sizi böyle rahatsız ediyorum ama...
Yok canım gel. Gel de sen burayı nereden?
Çok acil bir durum oldu. Ben de Sanem'e ulaşamadım. O yüzden mecburen Emre Bey'e sordum.
Ne oldu?
Sanem annem çok fena fenalaşmış.
Ne? Nesi var, ne olmuş?
Vallahi ben de tam olarak bilemiyorum. Tansiyonmuş galiba. Melahat abla aradı. Hemen acilen koşun gelin dedi.
Hadi gidelim.
Hadi hadi.
Can Bey, e, annemle babam galiba sizin bu gazetedeki haberiniz yüzünden tartışmışlar. O yüzden biz Sanem'le gitsek daha iyi olur.
Ha anladım, anladım. Gelme diyorsun yani.
Emre Bey kapıda bekliyor zaten.
Can, hazır gelmişler, ben onlarla gideyim mi hemen?
Olur, Emre sizi bıraksın güvenli bir şekilde. Haber ver ama mutlaka.
Tamam. Görüşürüz.
Kusura bakmayın tekrar.
Ne oldu, ne oldu anneme ne oldu?
Bilmiyorum ki anlatacak ettiler.
Ne oldu ama tam nasıl bilmiyorsun ya?
Ya işte fenalaşmış Sanem. Sanem ablacığım.
Abla sen hemen annemi ara, daha iyi miymiş öğren. Hadi biz de gidebiliriz artık.
Sanem, Sanem ablacığım bir saniye sakin olur musun lütfen? Annem gayet iyi, merak etme, yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Neden o zaman?
Sanem sakin ol. Abimle konuştun mu?
Fabri ile anlaştığını anlattın mı yani ablacığım?
Ya ben bir şey söyleyemedim. Tam söyleyecektim, sen geldin.
Ay yetiştik.
Nasıl yani yetiştik?
Sanem ben her şeyi biliyorum. Seni Fabri'nin şirketinden çıkarken gördüm.
N- nasıl? Nasıl yani?
Dün seninle konuşma fırsatı yakalayamadım bir türlü. Ben de Leyla'ya anlattım. Bizim de aklımıza böyle bir şey geldi.
Yani sır sakladığım yetmiyormuş gibi, Fabri'ye parfüm verdiğim yetmiyormuş gibi sizin yüzünüzden bir yalan daha mı söyledim ben Can'a?
Başka çaremiz yoktu ki Sanem. Gerçeği abime anlatsaydım bir daha asla sana güvenmezdi. Sonra her şeyi bırakır giderdi.
Gider miydi?
Evet. Hem de her şeyi ardına bırakarak.
Abim senden başka kimseye güvenmedi. Kimseyi de bu kadar sevmedi. Sen onun sınırlarını kaldırdın. Duvarlarını yıktın.
Ama Can sır saklanmasından, yalandan dolandan nefret eder. Sizin yüzünüzden bir yalan daha söyledim diyorum ben. Her şeyi gidip anlatacağım ona.
Sanem.
Bir saniye dur ablacığım, bir dakika dur.
Abla.
Sanem evet haklısın. Haklısın. Ya ben yalan söylemenin bedelini gözlerinizin önünde ödemedim mi? Bir daha abime yaşatır mıyım bunu? Bu sefer hiçbir şeyi dinlemez çeker gider.
Abla gitmesin. Ben ne yapacağım?
Ablacığım bir yol bulacağız.
Can bana evlenme teklif etti.
Biliyorum. Sen ne dedin?
Kabul edemem dedim.
Direkt böyle hayır mı dedin?
Ne deseydim? Onu onca yalan söyledikten sonra, onu kandırdıktan sonra evet mi diyecektim? Ben kendimi suçlu gibi hissediyorum. Ona her şeyi açıklamadan da ona evet demeyeceğim.
Şimdilik en doğrusu bu Sanem. Annem geldi, abim çok gergin. Her an ani bir karar alabilir. Onu iyi tanıyorsun.
O gerçek Sanem'i tanımıyor ama.
Altan, hadi gidelim.